Gelin şimdi bakalım, duyalım ne diyecek? 3 dönemi, yani 1944 yılı öncesini de, 44-89 dönemini de, günümüzü de yaşayan 90 yaşındaki gazeteci yazar Doktor İsmail Cambazov ne diyor sosyalizm dönemi ve günümüz hakkında?
Bulgaristan Türkleri ve Müslümanları için gerçekten bir kurtuluşun başlangıcı idi. 9 Eylül'den evvel her çeşit bireysel ve kolektif haklardan yoksun, sadece seçimden seçime aranan bir oy deposu olarak nitelendirilen azınlıklar 9 Eylül'de gerçekten özgürlüğüne kavuştular ve o zaman iktidara gelen komünistler bütün ülkede bütün insanlara, bu sayıda azınlıklara da tam bir eşitlik, özgürlük, herkese kendi ana dilinde eğitim, kültürünü geliştirme haklarını verdiler ve sağladılar. 9 Eylül'e kadar Türkler kendi içinde kapanık, okulsuz, devlet okulunu kastediyorum pek tabii, ve kültürsüz yaşıyorlardı. 9 Eylül bunların okullarını, özel okulları aldı, devletleştirdi. Onları Bulgar okulları ile eşit haklara sahip kıldı. Çok güzel başladı 9 Eylül. Fakat April Plenumu dediğimiz 1956 yılının Nisan ayından sonra işler yavaş yavaş değişmeye başladı ve Bulgaristan Türklerine, Müslümanlarına gerçekten verilen ve sağlanan haklar ilk yıllarda birer birer alınmaya başladı ve işi ırkçı komünistler daha isimlerimizi değiştirmeye kadar getirdiler. Burada bitti iş. Sosyalizm efendim sert yüzünü gösterdi azınlıklara, hele de Türklere ve Müslümanlara. Eğer bugünkü durumumuzla sosyalizm denilen o mutlakiyette yaşadığımız durumu karşılaştırmak istersek, sosyalizm bütün efendim sertliğine, anlamsız Türkleri, Müslümanları eritme politikasına rağmen sosyal alanda bugünkü düzenden çok daha insancıl idi.
Ben genelde de soruyorum, hani ücretsiz eğitim varmış, ücretsiz sağlık imkanları varmış. Genel olarak sadece azınlıklar için değil, anlatır mısınız bunu?
Sosyalizmde efendim eğitim, sağlık meseleleri ve diğer sosyal hizmetler tamamıyla devlet tarafından yapılıyor ve parasızdı. Bütün okulların kapıları Bulgarca olmak üzere azınlıklara da açıldı. Bütün efendim azınlık gençleri üniversite bitirinceye kadar devlet tarafından okutuldular. Ben de onlardan biriyim. Sağlık alanında ve bütün iletişim alanındaki hizmetler de devlete aitti. Bugün bunların hepsi efendim adı demokrat olan yeni Bulgar devleti tarafından ortadan kaldırıldı. İşsizlik aldı, yürüdü. Köylü çocuğunun kasabaya gidip lisede okuması, hele de üniversitelere, Sofya'ya, Varda'ya gitmesi imkansız hale geldi. Onun için bugün sokakta hangi vatandaşa sorarsanız sorun, Bulgar olsun, Türk olsun, eskisi mi daha iyiydi, bugünkü durum mu daha iyiydi derseniz hiç şüphe etmeden en büyük antikomünistler dahi eskiden çok daha iyi yaşıyorduk diyeceklerdir.
Sofya Radyosu'nu dinleyenlere, şu an sizi duymuş olanlara bir selamınız olacak mı özel?
Herkese sağlık ve sağlamlık her şeyden önce. Teşekkür ederim.
İşte bunları dedi değerli dinleyiciler. 90 yaşındaki Doktor İsmail Cambazov, eski gazeteci, yazar. Yani Sofya'nın böyle önde gelen Türk aydınlarından biri. Eskisi mi yenisi mi, 89 öncesi mi sonrası mı? Diyor ki en büyük antikomünistler gibi bile 89 öncesini tercih edecektir. Tabii ki bu onun fikri. 90 yaşındaki bir beyefendinin bize paylaştıkları bunlar.